Hunlar 4. yüzyılda Avrasya steplerine gelmeden önce onlar hakkında çok az şey biliyorduk. Bu atlı göçebe topluluk, bugünkü Moğolistan ve Türkistan topraklarının hakimiyken bir kolu Hazar ve Karadeniz üzerinden batıya doğru göç etti. 370'li yıllarda Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan Alanları ve Gotları mağlup ettiler ve bu da doğal olarak kavimler göçü olarak bilinen olaya sebep oldu. Birçok kabile bu atlı savaşçılardan korkusuna Roma İmparatorluğu'nun dostu veya istilacısı olarak batıya doğru kaçmak zorunda kaldı. Kavimler göçünün bir diğer etkisi ise Kadim Roma İmparatorluğu'nu batı ve doğu olmak üzere ikiye ayırmasıydı. Batı Roma İmparatorluğu İtalya merkezliyken Doğu Roma İmparatorluğu bugünkü Türkiye, yani İstanbul merkezli oldu. Kavimler göçünün bugünkü Avrupa'nın siyasi yapısını oluşturduğuna da inanılır. Hun yayılması ise Macar ovalarına kadar sürdü. Çok kısa sürede Gepidleri, Alemannileri, Doğu Gotları yani Ostrogotlar ve diğer küçük Alman kabileleri, Slavları ve Sarmatyalıları boyundurukları altına aldılar. Ardından büyük lokma olarak gördükleri 395 ile 399 arasında Doğu Roma ve Sasanilere saldırdılar. Balkanları, Kafkasları, Kuzey İran'ı ve Doğu Anadolu'yu istila ettiler. Hatta Doğu Roma İmparatorluğu 422 yılında yıllık vergi ödemek zorunda bırakıldı. O dönemde Batı Roma İmparatorluğu da kavimler göçünün etkisiyle ciddi problemlerle uğraşıyordu. Sivil savaşlar, isyanlar, gelen istilalar imparatorluğu zayıflatmıştı. Ancak bir Romalı komutan bu duruma son vermeye kararlıydı. Flavius Aetius. Bu Romalı General Got ve İskit kökenlidir. Çocukluğunu Vizigotlarda ve Hunlarda rehine olarak geçirdi. Savaş sistemleri hakkında birçok şey öğrendi. Hunlar içinde kıymetli müttefikler edindi. Hunlardan paralı asker olarak faydalandı ve 423 yılında oldukça büyük bir Hun kuvveti kurup Roma taht mücadelelerinde boy gösterdi. Bununla birlikte birkaç tersliğe rağmen zayıflamakta olan Roma hükmünü Hun paralı askerlerine güvenerek yaymayı başardı. Ta ki doğuda merkezi Hun devletinin ilk hükümdarı Rua ölene kadar. Rua'nın ölümüyle yeğenleri Attila ve Bleda 433'te başa geçti ve işler Batı Roma ve Aetius için değişmeye başladı. Başlarda Hunlar iki cephede savaşmak istemedikleri için akınlarını Doğu Roma üzerine yaparken bu iki kardeşin hükümdarlığında de Batı Roma ile de mücadeleye girişilecekti.
Yeni düzende Hun krallarından Bleda merkezi işlerle uğraşırken, Attila askeri kanadın lideriydi. Yeni hükümdarlar Doğu Roma'yı milattan sonra 435 yılında vergiye bağladı. Yine de bu barış çok kısa sürdü. 439 yılında Kartaca Vandallar tarafından ele geçirilmişti. Sonraki yıl Doğu Roma İmparatorluğu Afrika'yı tekrar ele geçirmek için bir sefer düzenledi. Bu sırada Sasaniler doğuda Romalılara saldırdılar ve bu da Hunlara 441 ve 443 yılları arasında Balkanları istila ve yağma şansı tanıdı. Bu sefer de İstanbul'a bile ulaştılar. İmparator Theodosius yıllık 2721 kilo altın ödemek zorunda bırakıldı. Batı Roma için sonun başlangıcı ise 445 yılında Bleda'nın ani ölümüyle oldu. Bleda'nın ölümü kaynaklar tartışmalı olsa da muhtemelen Hun hükümdarlığının başına geçen Attila tarafından öldürüldü. Yönetimi tek başına ele alan Attila artık yağma hareketlerinden fetih hareketlerine dönmeye karar verdi. Önceden Hunlar bir yere girer yağmalar ve giderdi ancak Attila ile imparatorluk hayalleri kurmaya başladılar. Neden bilmiyoruz ancak 447 yılında Attila tekrar Doğu Roma'yı istila etti. Utus Savaşı'nda Romalı kuvvetleri mağlup edip imparatoru başka bir barış anlaşması imzalamaya mecbur bıraktı. Bu sefer Tuna Nehri'ni sınır olarak Hunlara bırakmıştı ve Doğu Roma'yı uzun süre Hunlarla uğraşamaz hale getirmişti. Tam da bu sıralarda Attila ve Aetius'un ilişkisi bozulmuştu. Farklı kaynaklar farklı sebepler sunsa da. Attila Hunları paralı asker olarak hizmet etmekten alıkoymuştu ve bu Aetius'u zayıflatmıştı. Hunlar başlangıçta Batı Roma ile iyi geçinip Doğu Roma üzerine yürümüştü. Ancak Doğu Roma, vergiye bağlanınca hedef kaçınılmaz olarak Batı Roma olacaktı. Ancak Attila'nın bir savaş sebebi bulması gerekiyordu. Vizigotlarla düşman olan Vandallar ve bir Frank varisi Galya'yı istila etmesi için Attila'yı ziyaret etti. Batı, Roma İmparatorunun kardeşi olan Honoria Attila'dan yardım istemek için yüzüğünü ona gönderdi ve o da yüzüğü evlilik sözü olarak aldı. Daha sonra çeyiz olarak imparatorluğun yarısını istedi. Talepleri Batı Roma tarafından kabul görmeyince Attila aradığı savaş sebebini bulmuş oldu. 451 ilkbaharında Attila, Ostrogotlar, Gepitler, Alemanniler ve diğerleriyle Ren Nehri'ni geçti. Bu noktada Aetius İtalya'daydı ve tek başına Hunlarla başa çıkamazdı. Rakibi Vizigot kralı Theodoric ile ittifak yapmak zorunda kaldı ve Galya'ya gitti. Attila'nın kuvvetlerinin rotasından emin değiliz ancak Haziran başlarında büyük atlı ordusu Orleans'a ulaşmıştı.
Kaynaklar burada çatışıyor. Bazıları Attila'nın şehri kuşattığını, Aetius'un ise sonradan bölgeye geldiğini ve Attila'nın kuşatmayı bıraktığını söyler. Diğerleri ise Aetius'un Hunlardan önce Orleans yakınında olduğunu ancak bunun Attila'ya şehri kuşatması için engel olmadığını söylemişlerdir. Her durumda bölge süvariler için elverişli değildi ve Hunlar geri çekildi. Hunlardan darbe yiyen Alanlar, Vizigotlar, Franklar, Burgundiyalılar ve Saksonlar Romalı komutan Aetius'a katıldı. Romalı general daha sonra Attila'yı takip için hareket etti. Savaşın kesin yeri olarak bilinen Katalon Ovası tarihçilere göre kesin değildir. Diğer bir karmaşıklık ise kuvvetlerin sayısındadır ancak iki tarafında 40 bin civarı savaşçısı olduğu mümkündür. Hun ordusu özünde olduğu gibi ağır elit atlı okçulardan oluşurken, Romalılar ise düşmanlarından daha fazla piyadeye sahipti. Aetius Attila'yı 2 hafta kovaladı. Attila'nın amacı Romalıları süvarileri için avantajlı olan savaş alanına çekmekti. Nitekim 2 haftalık bir yürüyüşten sonra Roma ordusu ve Attila'nın ordusu Kuzeydoğu Galya'da bir meydan savaşında karşılaştı. O sabah ordular toplandılar ve yakın ok menzilinden uzak durarak birbirlerinden yaklaşık 1 mil kadar uzakta konumlandılar. Roma ordusunda Theodoric ve Vizigotlar sağ kanadı tutuyorlardı ve piyade kuvvetleri kalkan duvarı halindeydi. Piyadelerin arkasında hemen okçular bulunmaktaydı. Alan süvarileri merkeze alırken, sol taraf ise Romalılar, Franklar, Burgundiyalılar ve Saksonlar tarafından tutuluyordu. İlk sırada kalkan duvarı yapmış piyadeler arkalarında ise okçular ve onların arkasında süvariler bulunuyordu. Attila ve Hunları ise bütün süvarileri merkezdeyken Valamir'in önderliğindeki Ostrogot süvarileri soldaydı ve arkalarında Alman piyadeleri vardı. Sağda ise Attila, Ardarik komutasına Frank piyadelerini ve Gepid süvarilerini vermişti. Çatışma, Hunları merkezden yöneten ve Romalıların altındaki zemini binlerce atın gürleyen sesiyle sallayan Attila tarafından başlatıldı. Çin'den Galya'ya kadar insanlara korku salan Hun Türkleri, şimdi Roma hatlarına saldırıyordu. Düşmana doğru hızla ilerleyen Hun okçuları, Roma ordusunun sağ kanadındaki Vizigotlara ve Romalılara uzaktan ok yağdırdı. Buna rağmen Vizigotların ve Romalıların kalkan duvarları Hunlara karşı çok etkili oldu ve sabit okçuları düşmana önemli hasar verdi. Ancak bu, Attila'nın stratejisinin sadece bir yönüydü.
Hun süvarileri en sağa ve sola hareket etti. Düşmanlarını çevrelemek için korunan arka hatlara hücum eden Attila müttefik piyadeleri olan Roma koalisyon ordusuyla sert ve kanlı bir çatışmaya girdi. Romalılar bulundukları tepenin avantajını kullanmak, Attila ise süvarilerinin gücüne güveniyordu. Attila'nın müttefikleri Roma kanatlarında ilerlerken Ostrogotlar, Franklar ve Gepidler daha sonra Vizigot ve Roma hatlarında çarptılar. Merkez kuvvetlerinde savaşa dahil olmasıyla yaklaşık 40.000 savaşçı savaşa dahil olmuştu. Ostrogotların, Frankların ve Gepidlerin gaddarlığı, Vizigotlara ve Romalılara saldırırken aşikardı ve müttefiklerinin bir avantajı vardı. Düşmanlarına bir ok yağmuru yağdıran Hun okçuları, hattı tutmak için kendilerine koruma sağlıyordu. Vizigot kralı Theodoric bir okla vurularak savaşta öldü. Ancak buna rağmen Roma hatları dağılmadı ve sert bir şekilde çatışmaya devam ettiler. Sonuç ise tam bir düzensizlik ve kaostu, kavga kaotik bir hale gelir. Her iki tarafta öğleden sonra ve akşamın geç saatlerine kadar şiddetli bir şekilde savaştı. Askerleri şaşkına çeviren bir gaddarlık ve şiddet sarmalı hattı sarmıştı. 5. yüzyılda Roma ordusu artık standartlaştırılmış üniformalar giymiyordu. Askerlerin kıyafetleri barbarlara benzer şekildeydi. Ek olarak birçok Germen grubu her iki tarafta da savaştığı için dost ve düşman arasındaki ayrımı yapmayı zorlaştırdı. Hunlar, Romalılar ve Cermen müttefikleri arasındaki savaş şiddetini arttırdıkça komutanlar tüm yedek askerlerini sahaya sürüler ve tüm komutanlık hünerlerini sergilediler. Ancak tam manasıyla bir kazanan çıkmadı. Ne Romalılar tepeyi terk etti, ne de Hunlar tepeyi ele geçirebildi. Savaş alanı insan kanı ve vücut parçalarıyla ayakta durmayı bile zorlaştırdı. Savaş akşama kadar sürdü, gece olunca askerler kendi kamplarına çekildiler.
Attila ve Aetius, sahanın farklı yönlerinden karşı karşıya geldiler ve bir sonraki hamlelerini düşündüler. Aetius, arzuladıkları kesin zafere ulaşmıştı, Hunları durdurmuştu. Kralları ölen Vizigotlar, taht mücadelesi çıkma olasılığıyla savaş alanından ayrıldılar. Bu Romalılar için çok kötü bir haberdi. Hun izcileri hemen Attila'yı Vizigotların kamptan ayrıldığını haber verdiler. Ancak Hunların da asker kaybı çok büyüktü. İki tarafın da birbirine saldıracak gücü kalmadığı açıktı. Nitekim Attila'nın Galya'daki savaşını sona erdirmek için Tuna'daki imparatorluğuna doğru ordusunu geri çekti. Toparlanıp daha sonra gelmeliydi. Ve öyle de oldu. Katalon Muharebesi'nde durdurulan Attila, bir yıl sonra İtalya'yı işgal etti. Roma ordusu ona karşı herhangi bir savaşı kazanamayacak kadar yorgundu ve Attila İtalya'nın kuzeyini yağmalamayı başardı. Tarihçilerin birçok kez tartıştığı bir konu ise Papa'nın Attila'yı ziyaret etmesi olayıdır. Attila'nın İtalya seferinde Roma'yı alabilecek iken Papa'nın devreye girip Attila'nın çadırına kadar gitmesi ve bu görüşmede neler konuşulduğuna dair tartışmalar hala devam etmektedir. Kimileri Papa'nın Attila'yı Hristiyan yapabildiğini, kimileri ise Papa'nın Attila'dan bağışlanma dilediğini söyler. Öyle ya da böyle bu görüşmeden sonra Attila İtalya seferini sonlandırıp Tuna kıyısındaki başkentine döner. Batı ve Doğu Roma'ya diz çöktüren Büyük Türk Attila, İran Sasani Devleti'ne karşı sefer düzenleme hazırlığına başlar. Tam bu sıralarda yeni evlendiği Ildiko adlı kadın ile düğün eğlencesi düzenlenir ve düğün gecesi odasında ölü bulunur. Kimileri Attila'nın bu kadının zehirlediğini, kimileri ise içtiği çokça şaraptan ciğerlerinin patlayıp öldüğünü söyler. Gerçek ne olursa olsun Büyük Hun Hakanı Attila ölmüştür. Onun ölümüyle Hun Konfederasyonu dağılır ve Hunlar bir daha asla kudretli günlerine dönemezler.